Merhabalar sevgili YouTube ve sevgili Dark Souls severler, hepiniz hoş geldiniz. Benim bir önceki videomuzda hatırlatmak gerekirse şöylesi bir item elde etmiştik. Token of Fidelity isminde. Bu Token of Fidelity sayesinde bir tane NPC ile diyaloğa girme imkanımız olacak. O NPC ile tanışmak için yavaş yavaş bu videomuzda yol alıyor olacağız. Aynı zamanda ben envanterimde bulunan Petrified Something, Small Smooth Silky Stone vesaire itemleri teslim ettim. Bunlara bağlı olarak da aslında özel ve güçlü bir tane içeriği elde etme imkanım oldu. Old Whip isim verilen bir tane kırbacı elde ettik. Bu kırbaç build'ı gidiyorsanız veya kırbaç kullanıyorsanız kullanabileceğiniz en iyi kırbaç oluyor açıkçası oyundaki. Tek kötü tarafı şu, kullandığınız zaman çok hızlı bir şekilde kırılabiliyor. Kırılmasını engellemek adına zamanında almış olduğumuz şöylesine Bracing Knuckle Ring diye bir tane yüzük vardı. Bu yüzüğü kullanabilirsiniz ya da bir miktar Repair Powder'larla dolaşarak ilerleme imkanınız var. Bonfire olarak buradaki Hades Tower of Flame'e ait olan Tower of Flame Bonfire'ında bulunuyorum. Şimdi burada karşı tarafta Cathedral of Blue ve dediğimiz, yani mavilerin katedrali dediğimiz bir katedral vardı. Gökyüzünde ama çok güzel bir atmosferi vardı buranın da. Ama çok değinmek istemiyorum. Günün sonunda bu katedral kısmına gidiyor olacağız. Katedral kısmına giderken bir bilgiyi paylaşmak istiyorum. İlerleyen videolarda summonlayabileceğimiz Devotee Scarlet isimli bir NPC karakter var. Kendisini ilerideki karşılaşacağımız bölgelerde summonladıktan sonra burada da summonlayabiliyor olacağız. Şu an kendisini summonlama imkanımız yok. Ama ilerleyen videolarda kendisini summonladıktan sonra buraya gelip summonlayabilirsiniz. Katkısı da şudur. Olur da buradaki içeriklerde zorlanırsanız sizlere bir miktar daha destek olacaktır. Şimdi burada 2 vs 1 yapmak istemiyoruz. O yüzden bir tık dikkatli olmakta fayda var. Bu arkadaşlar çok dert değil. Dürüst olmak gerekirse. Esas sıkıntılı olan karakterler arkalarındaki beyazlı düşmanlar. Buradaki Dragon Rider boss'unu öldürdükten sonra bu bölgede normalde bize saldırmayan beyazlı arkadaşlar bize saldırır hale geldiler. Kendilerini öldürmenin en kolay yolu arkalarından yaklaşıp saldırmaktır. Tabi bazen fark edebiliyorlar. Dikkatli olmanıza fayda var. Arkadaşı öldürdüm. Biliyorum. Burada normalde bir tane daha yerde oturmakta olan beyaz bir arkadaş vardı. Kendisini sol taraftaki büyük büyük geniş dairesel bölgede görüyor olacaksınız. Eğer ki şu an arkadan gelmekte olan bu düşman size böyle koştura koştura gelmediyse hop, hop, biraz erken yuvarlandı. Kendisine fırlatma bıçağı, ok veya yay kullanarak buraya çekebilirsiniz.
Buraya çekmenizi tavsiye ederim. Çünkü bu beyazlı arkadaşla uğraşmak bir tık işkence. Bu arada teslim etmiş olduğum şeylerden şuradan Pale Stone düşünce ifade etmek aklıma geldi. Teslim etmiş olduğum Petrify Something, Small Smith, Silky Stone'lar vesaire, Magic Stone, Bolt Stone vesaire de düştü. Faint Stone vesaire de düştü. Ama hani onlar çok da böyle elde edemeyeceğimiz içerikler vesaire değiller ve hani özel bir silah, özel bir içerik olmadıkları için çok değinmek istemedim. Kullanmakta olduğu kılıcı düşürdüm. Başarılı kılıçlardan bir tanesidir. Hani mesela biz hani bu arkadaşların mızrağını kullanıyoruz. Hades Şövalyesi dediğimiz karakter aslında bu beyaz şövalyeler. Arkadaşları öldürdük. Sol tarafta iki tane düşman var. Bu sol taraftaki iki düşman bir tık gıcıklar. İkisi aynı anda aktive oluyor. Uzaktan ok ve yayla saldırmaya çalıştığımda da bazen yine ikisi aynı anda aktive ettiğim oldu. Beyazlı düşman noktasında şuna dikkat edin az önce. Olduğu yerde bir bekledi böyle. Hiçbir şey yapmadı. Daha sonra bir anda saldırdı. Eğer ki olduğu yerde bekliyorsa kanmayın kendisine. Sizi kandırmaya çalışıyor. Takılmış vesaire değil. Size saldırmak için aslında yine hazırlık yapıyor beyefendi. Önceliğinizin hangisi olduğundan bir önemi yok. İkisini de öldürün. Çok uzaklara giderseniz geri kaçarlar. Şu an olduğu gibi. Hani çok zorlanırsanız uzaklaşın. Estus Flask'ınızı basın. Sonra tekrar gelin saldırmaya. İki arkadaşı öldürdük. Şimdi Devotee Scarlet karakterini eğer ki şey yapmış olsaydık şurada summonlayabiliyor olacaktık. Yukarıda kırmızılı bir tane düşman görüyorsunuz. O bir ejderha. Kolay bir şekilde öldürmek isterseniz bol miktarda ok alıp yayınıza artı basıp buradan öldürebilirsiniz. Kolay bir şekilde öldürmek isterseniz. Bu arada şunu söylemeyi unuttum. O yüzden gidip göstermekte fayda var. Devotee Scarlet tek karakter değil summonlayabileceğimiz. Şurada Masterless Glensaur vardı hatırlarsanız. Boss fight'ı summonlamakta kullanabildiğimiz. Kendisini yine summonlayabiliyorsunuz. Hani daha önce Gargoyle Boss Fight'ına yardım almıştık kendisinden. Burada yine summonlayabilirsiniz Masterless Glensaur'u. Bu boss'ta da destek olacaktır veya bu bölgeyi temizlerken destek olacaktır. Aklınızda bulunsun. Şimdi ejderha noktasında sıkıntı olan şey şu. Ejderhaya doğru gitmeye başladığımız anda aktif oluyor. Daha yanına gelmeden ayağa kalkıyor arkadaş ve uzaklardan bize alev püskürtüyor. Karşıda yukarıda merdivenlerin üstünde beyaz bir tane düşman görüyorsunuz. O da bizim şu an kullanmakta olduğumuz mızrağı kullanıyor. Ona doğru gittiğiniz anda bu aktive oluyor. Aktive olduğu zaman gerçekten işkence bir karakter haline alıyor. O yüzden bizler mümkünse bu arkadaşa okla saldırıyoruz. İsterse gelene kadar okla saldırın. Bir miktar canını azaltalım. Acelemiz yok nasılsa.
Ağır bir saldırıyla kendisini öldürüyorum. Bu mızraklı olan düşman en tehlikelileridir. Aklınızda bulunsun. Şimdi yukarıdaki ejderhaya giderken uygulayacağımız taktik şu. Koşturuyoruz ama staminamızın azalmasına imkan vermiyoruz. Yani sıfırlanmasına imkan vermiyoruz. Azaldıkça dolduruyoruz. Buraya gelince sürekli olarak koşturuyorum. Tekrar biraz dolduruyorum ve karşıya zıplıyorum. Çünkü bu püskürttüğü aleve denk gelirsem oradan aşağıya düşüp ölüyor olacağım. Ya da alevden ötürü ölüyor olacağız. Burada gelmiş olduğunuz köprünün çok uzağında durmayın. Yukarı doğru uçup bu üzerinde bulunduğumuz yuvarlak dairesel bölgeyi yakabiliyor. Öldürmesi çok zor olmuyor. Çünkü buraya biraz daha geç gelmiş bulunuyoruz ki biraz daha rahat yapabilelim diye. Ama aklınızda bulunsun. Kendisini öldürünce genellikle Watchdragon Parma Petrified Dragon Bone düşürür. Düşürmeye de bilir. Şart değil. Öldürünce bu kol çıkıyor. Bu kolu çekiyoruz ve şuradaki yolumuz açılıyor. Olur da şu an zorlandıysanız, ya Ayazmon olmadı, ben bir türlü yapamadım, gıcık oldum, deli oldum falan diyorsanız Devotee Scarlet summonlayabileceğiniz zaman gelebilirsiniz. Aklınızda bulunsun. Ama tekrar tekrar hatırlatmak istiyorum çünkü burası ben ilk oynadığımda özellikle bu ejderha benim canıma okumuştu. Nefret etmiştim kendisinden. Sizler de oyundan soğuyun istemem. Burada bir tane Life Gem kullanalım. Living Skull'ları çıkartabiliriz. Bir müddet bunlara ihtiyacımız olmayacak. Şimdi keyifli bir tane boss'a gidiyoruz. Soldan eski ejderha öldüren Old Dragon Slayer'la kapışıyor olacağız. Dark Souls 1'den gelen arkadaşlar varsa Ornstein'in saldırılarına sahip kendisi. Biraz böyle farklı tipte yaptığı şeyler var belki ama temelde Ornstein diyebilirim. Bir tık daha Dark Souls 2'nin hantallığına sahip bir Ornstein bu arada. Çok böyle OP bir Ornstein değil açıkçası. Staminanızın full olmasına dikkat edin. Yani staminanız full olmadığı müddetçe saldırmamanızda fayda var. Çünkü bazen beklenmedik bir şekilde hızlı bir saldırı paternine girebiliyor. O saldırı paternine gelince biraz işkence olabiliyor. Uzağında kalırsanız elindeki silahtan sizlere büyü fırlatabilir. Aynı zamanda Ornstein ve Smough Fight'ın ikinci fazında olduğu gibi yukarı zıplayıp yere konarak, yani düşerek fazlaca hasar vurabilir. Aklınızda bulunsun. Hiçbir büyü saldırı yapmamış olması çok enteresan. Normalde hep yapar yani onları. Kendisini öldürmüş olduk. Bu arkadaşa dair oyunda pek bir bilgi yok. Yani bu gerçekten Ornstein mi? Değil mi? Kimdir bu eleman? Acaba Ornstein'i imite ederek hani onun şöhretinden, şanından faydalanarak kendine yer mi elde ediyor filan? Hiçbir şey bilmiyoruz kendisine dair. Sadece ona benzediğini, ona ait olan aksiyonları kullandığına haberdarız. Kendisini öldürünce Old Leo Ring ismi verilen bir tane yüzük elde ediyorsunuz. Nerede o arkadaş? Şu değil. Niye? Old Leo Ring arkadaş. Bu arkadaşa baktığınız zaman Thirst Weapon'ların counter ataklarını arttırdığını öğreniyorsunuz. Şimdi counter atak nedir? Riposte veya şey değil, parry atmak vesaire değil. Counter atak şu, mantıken bir düşman size saldırdığında, mesela diyelim ki kalkanla blokladınız. Kalkanla blokladığınızda şöyle, hani bu silahla yapamam ama şunu da gösterebilirim. Degrade olmaz. Şunu da olur ama. Vurdunuz. Karakter şöyle sekti mesela. Tam bu sektiği sırada düşmana saldırırsanız karşı saldırı atağı, counter atağı yapıyor olacaksınız. Bu durumlarda kendilerine ekstradan fazla hasar vurma imkanınız oluyor. Online PvP'de özellikle kalkan kullanıyorsanız düşmanları kalkanla yani böyle bloklamaya baitleyebiliyorsanız bir şekilde parry atmak yerine onlar sektiğinde hemen saldırıya geçerek yüksek hasar vurmanıza imkan tanıyan bir yüzük oluyor bu. Çok kullanışlı olduğunu düşünmüyorum. Ona uygun bir build kurmadığınız müddetçe. Buradan Cleric's Parma ve Tower Shield'ı aldık. Tower Shield bayağı ağır bir şeydir. Ağır bir silahtır. Aklınıza bulunsun. Şimdi burada Blue Sentinel targay karakteri bulunuyor. Kendisi Blue Sentinel Covenant'ın lideri. Kendisine dair birkaç tane trivia bilgi vermek gerekirse kendisiyle konuşabilmek için envanterinizde şu Token of Fidelity'nin olması gerekiyor. Token of Fidelity olmadan konuşamazsınız. Sizi kaideye almaz. Konuştuğunuz zaman Blue Sentinels Covenant'ına girme imkanınız olacak. Kendisini öldürerek, yani kendisini öldürmeniz durumunda şu an giymekte olduğu zırh setini elde edebilirsiniz. Öldüreceksiniz. Öldürdükten sonrasında Majula'daki bizim satıcımız vardı, Bright Bug'ları satmakta olan. O satıcıya gideceksiniz. Bu arkadaşın zırh setini satıyor olacak kendisi. Dolayısıyla öldürüp bunları elde edebilirsiniz. Ya da Blue Sentinel Covenant'ında 3. ranka çıkmanız durumunda kendisi bu armor setini sizlerle bedavaya paylaşıyor olacak. Blue Sentinel Covenant'a dair bilgileri birazdan veriyor olacak.
Transient being, you may call your be proud, rejoice.
Burada Blue Sentinel Covenant'a katılma imkanımız var. Majula'da hatırlarsanız oyunun ilk başlarında Way of Blue denilen bir tane Covenant'a katılmıştık ve o Way of Blue Covenant'ında Blue Sentinel'da olan insanlar, Blue Sentinel Covenant'da olan karakterler bize yardımcı olacaklar diye bahsetmiştik. Eğer ki Blue Sentinel Covenant'a katılırsanız King's Beatrix ve Majula dışında herhangi bir yerdeyken bir Way of Blue Covenant'ındaki birine yardımcı olmak için otomatik olarak summonlanabiliyorsunuz. Aklınızda bulunsun. Online PvP sık yapmak ve insanlara yardımcı olmak istiyorsanız bundan faydalanabilirsiniz.
You are no longer proud.
Bize Guardian Seal'ı veriyor. Covenant yüzüğü bu.
Where then listen, this I'll proud.
Kendisiyle konuşmaya devam ediyoruz. Learn Gesture derseniz Dual Bow ismi verdiğimiz hani PvP'ye hazırlık şeyini nedir adı? Emote'unu elde ediyorsunuz. Buy item derseniz satmakta olduğu bir tane içerik var. Şu ikisi bizi ilgilendirmiyor zaten Morningstar ve Halberd'ı bizler elde etmiştik. Yani sattıysanız buna tekrar satın alma imkanınız var. Monastery Charm'lar satar, Holy Water Urn'lar satar ve sınırsız sayıda Boltstone satıyor. Özellikle silahlarınızı yıldırımla efsunlamak istiyorsanız Boltstone almanıza fayda var. Aklınızda bulunsun. Bunlardan da belki daha önemlisi benim kanalda bu çekmiş olduğum Cleric Faith Build oynanış rehberinde burada Emit Force ve Heavenly Thunder mucizeleri bulunuyor. Emit Force'u biz daha önce elde etmiştik zaten ama Heavenly Thunder envanterimizde yoktu. Heavenly Thunder etrafınızdaki düşmanlara yukarıdan böyle sütunlar halinde yıldırımlar ile saldırmanıza imkan tanıyan müthiş büyülerden bir tanesi. Yani bir Cleric Faith Build rehberine bakın. Hani onun hasarını mesela bir gözlemleyin derim. Oldukça keyifli, oldukça iyi bir içerik oluyor. Aklınızda bulunsun. Buradan aşağıya doğru devam ediyorum. Niye? O okey. Çok azıcık şeyinizi isteyeceğim. Yanlış olması adına. Blue Sentinel Covenant'a ait şeyleri göstermem lazım. Daha söylemem lazım. Covenant'taki ranklara bağlı olarak ne alabildiğinizi notları açıyorum o yüzden. Şöyle birincisi rank yani şeyken ilk giriş yaptığımızda az önce aldığımız şey elde ediyoruz. Yüzüğü elde ediyoruz. Daha sonrasında 50 kez bir oyuncuya yardım ederseniz bir tane kalkan elde ediyorsunuz. Spirit Tree Shield isminde. 150 kez yardımcı ederseniz Wrath of the Gods dediğimiz mucizeyi elde ediyorsunuz. Force mucizesinin daha etkili, daha fazla hasar vuran bir, yani daha etkili ve hasar vuran bir versiyonu oluyor. Eğer ki rank 3'e çıkarsanız da aslında Bountiful Sunlight isim verdiğimiz bir tane mucize var. Dark Souls 1'de bu mucizeyi özel bir tane NPC'msi düşmanı öldürünce Duke's Archives'dan elde ediyorduk. Burada da bu Covenant'tan elde etme imkanımız oluyor. Aynı zamanda bu arkadaşla konuştuğumuzda bu arkadaşın armor setini elde etme imkanınız oluyor. Aklınızda bulunsun. Benim burada hani bir tane bonfire'ımız var. Olur da Blue Sentinel Covenant'ındaki aksiyonları vesaire yapmak ve onları devam ettirmek isterseniz hani gelin gelin bu Covenant'ta rankınızı atladıkça bu arkadaşlar diyaloglara girip bu içerikleri elde edin. Aklınızda bulunsun hani. Bizler bir aksilik olmazsa önümüzdeki videolarda kaldığımız yerden devam ediyor olacağız. Bu videoda da aslında Blue Cathedral dediğimiz bölgeyi aradan çıkarmış olduk. Şuradan Adaptability 20'ye çıkartıyorum. Adaptability 20'ye çıkardıktan sonra dilerseniz 25'e kadar yükseltebilirsiniz. Hani o bir imkandır. Ben hasarımızı bir miktar daha arttırmak adına Dexterity'ye odaklanıyor olacağım. Envanterimizde Soul Vessel'lar var. Bir aksilik olmazsa o Soul Vessel'lardan faydalanıp ben karakterimizin build'ını ilerleyen süreçlerde de farklı farklı şekillerde güncelliyor, değiştiriyor olacağım. Burada bir miktar böyle sizleri heyecanlandırmak, belki de heveslendirmek için bir bilgi vermiş olayım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoları beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.